Selam dostlar, bugün sizlerle Superman Lois dizisinin 1. sezon 1. bölümü hakkında konuşacağız. Dizinin ilk bölümü çıktı, beklediğimden daha iyiydi. Bunun hakkında biraz konuşacağız. Öncelikle diğer CW süper kahraman dizilerine göre bölümü 40 dakika değildi, 1 saatti. Dizi genel olarak güzel, diğer CW dizilerine kıyasla güzel bence. İzlenir mi? İzlenir. Diğer bölümler geldikçe bakacağız. Bölümün içeriğinde Crisis'ten sonra Clark çocuklarını kurtarmıştı. O zamana gidiyoruz. Öncelikle 20. kez Lois ve Clark'ın tanışma sahnesini gördük. Ondan sonra Clark'ın çocuklarını gördük. Crisis'ten sonra büyümüşler, ergen olmuşlar falan. Onların güçlerini yavaş yavaş keşfetmelerini gördük. Onun haricinde Superman'in annesi, Clark Kent'in annesi Martha öldü. Dizinin ilk bölümünün sonlarına doğru bir boss fight oldu. Superman ile Kaptan Luthor denilen birisi savaştı. Kaptan Luthor Clark'ı bayağı ezdi, yani seni daha güçlü, daha hızlı bekliyordum falan dedi. Güzel bir boss fight'tı. Bölümün görsel efektleri o kadar sırıtmadı. Yani bölüme biraz yatırım yapmışlar, orası belli. Dizinin sonunda, bölümün sonunda Kaptan Luthor bir dağın tepesinde bir yere gitti ve orada Legends of Tomorrow'daki Gideon'un sesine benzeyen birisi Kaptan Luthor'la konuştu. Bu Kaptan Luthor kim derseniz büyük ihtimalle Lex Luthor. Zaten Arrowverse'de bir tane Lex Luthor vardı. Supergirl dizisinde görmüştük. Crisis'te de görmüştük aynı şekilde. Bu başka bir dünyadan gelmiş olabilir. Başka bir boyuttan gelmiş olabilir. Dediğim gibi bölüm güzeldi. Bunun haricinde bahsedilecek pek bir şey var mı? Sanırım yok. Olur umarım. Diğer bölümlerde çıktıkça hem incelemesini yaparım hem de Instagram'dan sizlere zaten story'de bildiririm gelen haberleri falan. Bugünlük benden bu kadar. Bu da ilk videom olsun. Yorumlara işte neyi eksik yapmışım bunları yazabilirsiniz. Şunu yapsam daha iyi, daha iyi olur dediğiniz şeyler varsa bunları yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izleyen varsa değer verdiği için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.